Gelmeden bir alo desen, bir deler atsam böyle ateşe. Ya da sen söyle, ne atayım senin için ateşe?
Beni at.
Eh.
Böyle yanayım, kül olayım, yok olayım, gideyim. Yeter ki...
Yeter ki ne kahraman. Üç beş ay kaldı şurada baba oluyorsun. Senin için artık böyle ateşe atlama dönemleri falan bitti kardeşim. Sen bundan sonra atlasan atlasan oyuncaklarla, çocuklarla kum havuzuna atlarsın.
Ya... Ya... Celal, sence ben baba olmayı hak ediyor muyum?
Bunu bana mı soruyorsun? Daha öğrencilik yıllarında kaç tane çocuk okuttuğunu mu söyleyeyim sana? Mendil satan çocuklara kıyafet aldığını mı söyleyeyim? Daha ne söyleyeyim yani? Sen tabii ki babalığı hak eden bir adamsın. Hem de sonuna kadar. Böyle bir soru sorulur mu?
Ya başkasının çoluğuna çocuğuna analık babalık yapmak kolaydır belki. Ben ondan bahsetmiyorum oğlum.
Hı. Bunu bir de o sizin kızcağıza sormak lazım belki. Neydi onun adı?
Elif.
Elif. Geldiğinden beri ilk defa gözlerim parladı kızın adını söylerken, bunun farkında mısın?
Yok ya. Vallahi farkında değilim.
Defne nasıl?
Kavga ettik.
Sebep?
Ne bileyim. Bu çocuk meselesinden dolayı söylediği yalanlar onu çok gerdi. Yanında olmaya çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum, destek olmaya çalışıyorum. Ben, annem. Olmuyor işte. Öte tarafta gencecik bir kız. Tek başına karnında bizim bebeğimizi taşıyor. Ya bir görsen o kadar cesur, o kadar kararlı ki bebeği korumak için.
Kahraman. Bak bu anneden kopmak sonrasında zor olacak senin için. Ha, senin için zor olursa <laughs> hepiniz için zor olur. Ben sana söyleyeyim, bu konuda hesabını dikkatli yap.
Ya Celal, bu şakaya gelecek bir konu değil o.
Ya ben şaka yapmıyorum ki. Kızın adını söylerken gözlerim parlıyor bir. E kızı övmeye sıfat yetiştiremiyorsun iki. E şimdi bunları alt alta yazdığında sence nasıl bir sonuç çıkıyor?
Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey de çıkmayacak.
Ha. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen koskoca bir holding patronusun. Ben de burada bir kebapçıyım. E hoş kebapçılık biraz daha zor bir iştir. Matematiği yüksektir. Benim de matematiğim senden yüksektir bilirsin. Bunu da söylemek lazım. Şimdi ben sana ciddi bir şey söyleyeceğim. Bu konuda hesabını çok dikkatli yap. Yanlış hesapların içindesin şu anda. Ben sana başka bir şey söylemiyorum. Ama yine de sen bilirsin.